Toroslar Belediyesi'nce Turunçlu Mahallesi'nde gerçekleştirilen sıcak asfalt çalışması mahalle sakinlerinden tam not aldı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşin Yılmaz, asfalt çalışması yapılan Turunçlu Mahallesi'nde incelemelerde bulundu.
Nasılsın başkanım?
Ben de iyiyim çok şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
Finişerle sıcak asfalt serim çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Yılmaz, aynı zamanda esnafları da ziyaret ederek istek ve önerilerini dinledi. Mahalle muhtarı Mehmet Nedim Zertürk'ün de eşlik ettiği mahalle gezisi sırasında vatandaşlarla da sohbet eden Başkan Yılmaz, ilçenin birçok noktasında asfalt çalışmalarına hız verdiklerini ve ihtiyaç duyulan sokakları program dahilinde asfaltlamaya devam edeceklerini söyledi. Saha çalışmalarını titizlikle takip eden Başkan Yılmaz, "Hemşehrilerimizin taleplerini ilk ağızdan dinleyip eksikleri gidermek ve yanlarında olduğumuzu göstermek için buradayız. Amacımız Toroslarımıza en iyi hizmeti sunmaktır. Yeter ki esnafımızın işi iyi olsun, halkımızın yüzü gülsün. Bugünleri sağlıklı bir şekilde atlatabilmeyi temenni ediyoruz" diye konuştu. Mahalle muhtarı Mehmet Nedim Zertürk ise yapılan çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Toroslar Belediyesi'ne teşekkür ederim. Hizmet ancak bu kadar olur. Özellikle Toroslar Belediye Başkanı Sayın Afşin Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Mahalle sakinleri ve bölge esnafı da Başkan Yılmaz'a gösterdiği ilgiden ve yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür etti.
Toroslar Belediye Başkanı'nın bu yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Belediyemize yaptırdıkları için teşekkür ediyorum.